Az kaldık mı bizlere girer. Trafikte telefonla oynamanın işte.
Konuş de ki 2025 yılı buğday ekim hazırlıklarına başlamış bulunmakta.
Millet diyecek donan sahibi olan insan.
Toprağa ne ekersen o seni geri çevirir. Toprak acı bırakmaz. <laughs>
<laughs> Hadi. Ağam bıçak. Ah. Kardeş az kaldım düş.
Cırboyu da rezil ettin ya.
Ulan her yerde kalır ya. Siparişini vermeşem gelir. Gelsin. Bilmeyenlere söyle de bu ne tohumu? Ha?
İşen seni ya.
Ha? Ha bıçak, ha bıçak. Ama bu böğründen del Cihan. Tamam, ama bu böğründen tak, çek yokuşa. Valla bir daha zorlama ya. Ya. İşte bu yüzden çiftçi. Bu yüzden çiftçi. Ayarları yaptın mı? Aldın mı 23'e? Ayar kolay. Kaçta? 20'de Cihan. Bunları unutma bak, 20 ile ekersen çok seyrek olur.
Şey al. Ya bunu alacağım.
Ben çekim yapacağım, sen alacaksan da.
Öyle sen buramı kübre tokum alacak.
Aldın mı çakmak?
Niye?
Abi kağıtları yakayım ısıtayım ben burada kendimi.
Ya motordan şey. Hayır etme, etme ya, etme.
Çek yırtılsın. Ya hele nasıl uğraşır oğlum?
Millete şeker pancarını göster. Nerede? Hadi gel.
Hey dog. Dog'ı ne edecekler?
Sarışın kızlar şekersiz kalmasın diye pancar.
Zaten sen de şimdi sarışın kızlar ekmek yesin diye buğday iki sene. Sen misin?
Bu ekmeklik buğday. Yemli.
Valla al bir sefer.
Hadi.
Ha? Dürbe içine düşerse takıldım daha çıkmıyor içinden.
Bizim mibzerde o yok. Hani ya bir daha?
Var ola ben bir sefer.
Yok.
Ola var ben düşersim çıkmadı. Bu gübreler ne?
Var.
Ne gübresi? Ola söyle da bir şey.
Bu 20'ye 20 tap. Şey yok, 20'ye 20 tap değil. Tapın torbası 1200 lira.
Fiyat verme, fiyat <laughs> verme.
Marka da veriyor da.
Niye?
Telif da.
Ne telif olur mu telif? Kullanıyoruz.
Ulan bunu nasıl açacak?
Açacak mı?
He. Ama açsak kapak oraya.
Yok yok yaslanmaz. Dağda kurt, tarlada kiyoti.
O zaman avyon kapağı aç.
Biraz rampada mampada kalır ama. Ön ayakları yok diye. Dağda kurt, tarlada kiyoti bırak.
Ne yanlışmış. Helal.
Ulu orayı eğer
Ece. Al motoru del. Hadi. Dağda kurt, tarlada timar.
üstlerini örtmemişsen ıslanmışlar ancak. Çiftçi hasta. Çiftçi yaman hasta.
Ben böyle aşağıdaki daha
Sen işin yap. Ne etmiyor? Hem çiftçi hem ayakkabıyla iş görür. Nasıl çiftçi?
Ayakkabı da marka.
Çiftçi çiftçi. Hep kattı karıştırdı gübreyle tohum.
Dur bir. Babam 23'lü mü atsın dedi.
1, 22. He.
23 al.
23 de zaten. 20 burası, buraya 21, buraya 22, buraya 23.
Tapana atak.
Tapanı atmayak, motoru ileri al ki. Ulu.
Davul ölüsü nasip yok.
Ermeni ölüsüne gavuri.
Ver bana, bırak bana. Bırak bana.
Çek.
Bırak.
Buna beraber çekek. Çiftçi zorlanır. Bu ne işe yarıyor çiftçi?
Da tohumun aha. O başın amından var mı?
Anladım.
Ha. Da tohumun üstünü örtsün ki kar kabuş toplamaz. Kar kabuş toplayıp da tarlayı boş bırakmasın.
Çiftçi bunları da yendirirsen mi?
He. Onlar direkt tohumun üstüne. Bir bak burada.
Ha, hadi ben de bunları yendireyim. Nasıl bu iş görüyor? Öyle kaynatmışım.
Bunlar aslında şey etler
Sen efsane kaynatmışsın.
Kaynatmışsan da. Tam bir de Düz demir bile ama buradan çentikli olsun bile.
Niye?
Ama burayı yiyip bitirmesin. Bak burayı yemiş.
He, o zaman buranın içinden kalın bir tane yuvarlak demir atak, inşaat demiri gelmez. Daha ne çentiki çüntü gibi de
Abi bizim eski mibzerde var ya onlar.
bize çentik çıkarttı.
He prense yer.
Sen neysen? Çiftçi. Tamam, o açılacak değil.
Açılıyor ya. Bugün açılmıştı ya baktım böyle bir.
Yok ya. Baştan mı başlayacaksın?
He?
Buradan.
Ben göbek bırak. Telefon ekle.
Vur. O zaman böyle olduğun gibi gideceksin ha. Yendir serpoşları. Şu an Ekim'de. Size şöyle göstereyim. Buradan gübre döküp tekerlerin hareketiyle çalışıyor yani. Anlayacağınız. Buradan da buğday döküp. Bu da üstlerini kapadı.